Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane savaşlı oyun galiba bu, bilmiyorum nasıl bir oyun. Ve yanım, yanımızda da Ahmet var. Ahmet. Ve arkadaşlar tahmin ettiğime göre, ha ben bu oyunu biliyorum. Ahmet, bu oyunu benim hayatımda en çok sevdiğim oyun, gel lan gel. Bu oyunu biliyorum, böyle küçük adamlarımız var, diziyoruz, zombiler geç. Ha, o hard çok zor o, gel yanıma gel. Çabuk çabuk, o hard o. Hard o. Çıkmamız gerek. Ya hard'a girdik aga ya. Zor bu, zor. Zor olan ya. Zor olan ya girdik. Edem. Edem yedik mi ayvayı? Ya niye direkt giriyorsun? Hard'a ya hard'a. Hard zor demek. E e Esalis mi? E Arsil mi? Esalis galiba. Ama bir yere, bir diyara ışınlandık galiba. Asansör bizi gökyüzünden gökyüzüne götüremez mi? Aha, oyun daha yeni başlıyor. Ha ya, ben bu oyunu önceden çok izlerdim var ya. Çok güzel bu oyun. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizden tam tamına yirmi tane like istiyoruz. Normale bas Edem. Edem normale bas. Normale bas. Hı, tamam. Bak şimdi. Dur, şuraya gir diyor. Ha buralara adam koyacağız. Şu kenarlara adam koy Edem. Ha, şu kenarlara böyle adamlar koy. Adamların üstüne tıkla, benim beş yüz liram varmış şaka mı? Hı? Tamam. E, nereden koyuyor lan bunlar? Oğlum, tam bir kötüyüz lan biz bu oyunda. Ya koş koş, ben en sona koyuyorum. Sen oralara koymayı dene. Oralara. Hmm. Nereden koyuluyor lan bu? Yes. Oğlum nereden, nasıl koyacağız? Ben de. Hmm. Abi benim param biriktikçe. Ha koydum ben, koydum koydum koydum. Ne yaptım lan ben, nasıl koydum bilmiyorum ki.
Benim oraya girmemeleri lazım yalnız. Ama ben sata basmışım lan. İkisini de sattım gitti. Ya abi upgrade basacağım. Bak üstüne iki kere tıklıyorsun, tamam mı? Hı? Hı? İki kere tıklıyorsun. Bak iki kere tıklıyorsun. Nereye koydun lan? Hiç faydaları yok ki. Ya bu adamların kendi, kendilerine faydaları yok. Alay mı ediyorsun oğlum sen benimle? Ya biz bak sen bu sona adam koy, tamam mı? Ben başlara koyuyorum biraz. Ben biraz başlara adam koyacağım, tamam mı? Sen son sen buraları donat. Sen buralara koy, ben şuraları ben şuralara gidiyorum. Ben de şuralara koyarım. Ya benim daha param yok Ahmet. Ahmet orayı iyice koydun değil mi Ahmet? Senin hiç adamın yokmuş ki, hiç adam koymamışsın aga. Abi bu oyun nasıl bir oyunmuş lan böyle? Arkadaşlar bu videodan sonra ikinci videomuzu da çekeceğiz zaten. İkinci videoyu da hemen ardından çekebiliriz ya da ondan bir süre sonra. Ahmet diğer dalga geliyor yalnız. Ne yapayım oğlum, yine bir adam koyduysan. Keskin nişancı mı koydun? Ya sen nereye adam koyuyorsun Allah aşkına? Hiç adamın görünmüyor lan senin. Nerede Ahmet? Nerede oğlum adamların senin? Daha taşa mı koyuyorsun lan adamları? Upgrade map, map yapıyorum lan hadi. Ben burayı donatıyorum. Ahmet ben buraya bir sürü adam koydum yalnız. Baksana. Bur buradan Ahmet ben şu başlara doğru koyacağım ha. Bunlar ta buradan mı geliyormuş lan? Wow. Kasamızın canı yüzde altmış. Bundan bir tane oynayak da sonra başka bir oyun oynarız ya da bitiririz video.
Ha, ikinci dalga geliyor, hazır ol. Hazır ol, ikinci dalga geliyor. İkinci dalga geldi. İkin, ikinci dalga. Ben makinalı koyacağım ya. Ben niye adam koyamıyorum abi? Ben vallahi billahi adam koyamayayım. Ben de oraya koyacağım. Ben buraya koymak istiyorum. Ya ben nereye adam koyacağım oğlum? Hiçbir yere adam koyamıyorum. Oğlum benim adam nerede? Koy ne yapalım? Ya şimdi çıkalım bir tane daha. Evet arkadaşlar, girdik geldik oyuna. Şimdi dur lan bir. Ben inecektim. Sana bisiklet vereceğim lan, dur. Ahmet geç önüme. Ahmet K senden bir şey yapmak istiyor. Tamam vereceğim, dur sen tıklan benim bir yerime. Hadi mi? Ya bu buymuş bu bu. Ah. Ahmet sana verdim bisikleti, bak çantana. Çantada araba bölgesi var, bak oraya. Bak onu ben sana verdim. Tamam gel şimdi benim evime gidiyoruz. Bin arkama. Ee, e, telefon sen tabletten mi oynuyorsun? Gel yanıma. Beni takip et. Hatta sen benim arkama bin arkama. Benimkisi iki kişilik ya, bin arkama sen. Bekliyorum. Bin arkama.
İnmek için zıplıyorsun, zıplıyorsun. Zıpla inmek için. Bin. Hay tepem, tepeme niye bindin oğlum? Ne? Boş ver, onu geri alabiliyorsun zaten. Benim evimde yaşayacağız. Benim evim şurada. Bir dakika, yanlış yere geldim. Bu ne? Hack you for this parti mi? Partiye martiye gitmiyorum kardeşim. Ben vereceğim lan partiye. Bir dakika oğlum, biz niye yine girdik? Neyse. Buna. Burada videoyu bitirek mi lan? Ha, evim, evimize girek, evimizde videoyu bitirek. on dakikayı açınca zaten video şey oluyor. Ha, bura benim evim. Bura benim evim değil lan, in. Hala tepemde çocuk ya. Ya arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğiz ama sonra hemen tekrar yine başka bir video atacağız. E, gel lan hemen yanıma. Bitirek. Bak. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.